Evet sevgili çocuklar, herkese merhabalar. Evet, Ali Kaynak Hoca ile tekrar beraberiz. Sizlerle bugün önce boyama yapacağız. Ardından çizgi çalışmalarından bir iki tane çalışma yapacağız. Evet, hazırsınız inşallah. Bakın boya kalemlerimizi hemen aldık. Yanımızda boya kalemlerimiz var. Yan tarafta gördüğünüz gibi bakın şurada bir görüyor musunuz? Gemimiz var. Evet, biz o gemiyi nasıl boyayacağız? Burada gördüğümüz renkler neresi, hangi renkse biz de o rengi kullanacağız çocuklar. Evet, şimdi ben hemen buradan kalemimi alıyorum. Evet. Kalem alalım. Şuradan bunu alalım. Evet. Hemen kalemimizi seçelim. Şöyle önce kırmızıyı alalım. Gördüğünüz gibi bakın bayrağı neyle boyuyoruz? Çok dikkatli bir şekilde şöyle hiç dışarı taşırmadan kırmızıyla boyuyoruz. Evet. Bunun içini siz tamamlarsınız. Yine bakın teknemizin şu alt kısmını sarıyla boyayacağız. Sarı kalemimizi hemen alıyoruz. Sarıyı alıyoruz. Şuradan hemen sarıyı seçiyoruz. Bakın şöyle burada gördüğümüz şekilde teknemizin, bakın ben size gösteriyorum. Şuradan şu şekilde şöyle. Burayı da teknemizi neyle boyuyoruz? Sarıyla boyuyoruz. Bakın ama şaşırmayın, şurada küçük parçalar var. Onu farklı bir renkte boyayacağız. Şurada dalga vermek için maviyi kullanacağız. Hemen maviyi alacağız şuradan. Bunu da görelim şurada. Hemen görelim. Evet. Şöyle maviyi alıyorum. Burada gördüğünüz gibi şöyle dalganın içine bakın. Şurayı dalganın içini. Şurayı şöyle dalga yapıyorum. Sakın çok dışarı taşırmayın. Sakın dışarı taşırmayın şöyle. Siz burada gördüğünüz gibi ben size gösterdiğim gibi siz hangi renk varsa ve çizgilere dikkat ederek şöyle gördüğünüz gibi burayı boyuyorsunuz. Evet. Ben çocuklar size çok zaman kaybettirmemek için böyle bu boyamaları tamamlamayacağım. Sadece size yol göstermesi için gösteriyorum. Siz ama bunu taşırmadan, beyaz yer bırakmadan o resimde gördüğünüz şekilde çok güzel boyamaya dikkat ediyorsunuz. Bakın ben boyadım ama beyazlıklar var. Siz beyazlıkları bırakmadan pastel boyalarınızla güzel güzel burayı boyayın. Denizi boyadık bakın.
Sonra yine şu arada bir kırmızılık var şurada. Onu şu mavili dikkatlice boyayalım. Kırmızıyı alalım. Onu da göstereyim. Bakın dikkatimize dikkat edin. Şu kırmızı bakın önce üstte bir mavi var. Onun altında şurası kırmızı olacak. Görüyor musunuz? Şu ara kırmızı olacak. Kırmızı olacak. Evet. Burayı ve hemen onun karşısında olan şurayı ne yapıyoruz? Kırmızıyla içini dolduracaksınız. Ben çizgilerini çizdim. Siz bu şekilde güzelce önce benim gibi dışını çizerseniz içini doldurmanız çok daha kolay olur. Dış çizgilerini çizerseniz sizin için kolay olur. Evet. Şimdi ben bu resmi devam ettirmiyorum çocuklar. Siz buraya baka baka bu resmi elinizdeki kitabın ilk sayfasındaki olan bu gemi resmini buraya göre uygun bir şekilde boyayacaksınız. Evet çocuklar, burada gördüğünüz gibi okula başlayan bir çocuğun çantası, defteri, kitabı görünüyor. Bu çocuğun boyanmasında ne yapmanız gerektiğini size birkaç ayrıntıyla göstereceğim. Bunu da geçeceğim. Bakın şimdi hemen şöyle ince bir şeyle ten rengi, şöyle yüzünü ten rengini boyayacağız. Ten rengini, yüzünü ten rengiyle boyayacağız. Şöyle şuraları, yüzün hatlarını şöyle önce çizersiniz. Şunun içini ten rengiyle boyayacağız çocuklar. Ben kaşlarını boyadım, siz boyamayın. Kaşları kapandı. Yeniden siyahla oraya kaş çizmemiz gerekecek. Evet, siz boyamayın, siyahların üzerinden gitmeyin. Bakın bu yüzü ten rengiyle tamamlarsanız, ben şuraya bir kaş yapayım. Oraya bir kaş yapayım. Bakın az önce ben kaşlarını sildim ya. Şöyle ben bir kaş yapayım oraya. Ama siz bu yüzünü boyamayı tamamlayın. Sonra gelelim çantaya. Çantada ne yapalım? Hadi bir yeşil renk kullanalım. Mesela şurayı yeşile boyayın. Şöyle şurayı, bu hattı yeşile boyayın çantanın burasını. Burayı yeşile boyayın. Efendime söyleyeyim, şu kapağını şöyle farklı bir renk yapalım sizinle. Şurayı bakın, şu ön kısmını, şurayı böyle bir renk yapalım sizinle. Bunu tamamlayın bu şekilde. Böyle yapın. Evet, bunu böyle yapın. Tutma yerini yine başka bir renk yapın. Tutma yerini şöyle farklı bir renk yapın ki belli olsun. Evet. Evet, şöyle yapalım. Çocuğun elini yine şurada bir ten rengi yapalım ki, çocuğun elini ten rengi yapalım ki ne olsun? Çocuk en azından burayı eliyle tuttu. Şöyle parmakları belli olsun, değil mi? Evet, parmakları belli olsun. Bu şekilde istediğiniz şekilde diğer renkleri de çocuklar boyarsınız. Mesela çocuğun saçını siyah bir renge boyayabilirsiniz içini. Ya da hafiften böyle farklı renk olsun da göze çarpsın isterseniz hemen şuradan şöyle Biraz şöyle olsun. Hadi renk böyle renk canlı bir renk yapalım saçını. Ama şuraların içini böyle tek tek şöyle tek tek şöyle tek tek böyle dikkatlice boyarsanız şöyle fazla da girmeden şöyle siyahlıkları da bırakarak hani çocuğun saçlarının şeyi de belli olsun. Saçlarını da bu şekilde boyayalım. Ama mutlaka tamamlayın, tamam mı çocuklar? Mutlaka yapın. Şöyle saçının dışında gene siyahla bir hat çizelim. Şöyle bir hat çizelim. Şöyle bir hat çizelim. Evet. Böyle de yapabilirsiniz. Saçlarını da böyle bu aralarını doldurursunuz. Şöyle kulağını çizelim. Evet. Böyle de bırakabilirsiniz. Saçları da böyle yapıp sonra içini, bunun içini tamamlarsınız. Bu çizgi, siyah çizginin içini tamamlarsanız daha güzel olur. Ben üçüncü o resmi de tamamen size bırakıyorum. Nasıl boyamanızla ilgili siz karar verin. İstediğiniz şekilde. Ben size şöyle göstereyim yine. Bakın şöyle bulutlarda açık bir mavi, şu rengi seçin. Bunu tamamlayın. Evet. Bulutlarda. Sonra hocanın pantolonunu şöyle, evet, pantolonunu böyle seçelim. Hadi böyle olsun. Bunu yapalım. Sonra biliyorsunuz bakın hocanın sakalı var. Sakal beyaz kalsın. Ama mutlaka yüzünün ten rengini ihmal etmeyin. Ten rengini şununla boyamayı unutmayın. Şöyle incecik boyayın. Bu şekilde istediğiniz bir şekilde bunu boyayabilirsiniz boya kalemlerinizle çocuklar. Bunda da çok fazla durmuyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Evet. Bu da aynı şekilde istediğiniz zaman bunları da her türlü renge boyayabilirsiniz. Sadece çocukların yüzünün ten rengi olmasına dikkat edin. Çocukların yüzünün ten rengi olmasına dikkat edin. Şapkada kırmızı kullanabilirsiniz. Şapkada kırmızı kullanabilirsiniz. Bakın şöyle şapkanın önünü yapalım. Şapkanın önünü. Çocuklar dışını çizince içini boyaması daha kolay. Bakın görüyor musunuz? Evet. Sonra şapkanın etrafını şöyle bir sarıyla dışını gezelim. Şöyle dışını gezelim. Farklı renklerle de boyayabilirsiniz tabii şöyle. Bakın burayı sarıya boyayın. Sonra şapkanın şu üstünü istediğiniz bir renge boyayın. Burada tamamen sizin özgürce bir boyamanıza bağlı. İstediğiniz bir şekilde boyayabilirsiniz. Evet çocuklar. Şimdi de burada gördüğünüz gibi deniz dalgaları var. Bu deniz dalgalarını size gösterilen ok yönünde, deniz dalgalarını size gösterilen ok yönünde ne yapacağız? Hemen ok yönünde yapacağız. Şöyle elimize istediğimiz rengi alabilirsiniz. Dalga rengi olabilir. İstediğiniz gibi bakın. Hiç elimizi kaldırmadan şöyle denizin dalgalarını hareket ettiriyoruz. Elimizle takip ediyoruz. Görüyor musunuz? Evet.
Evet, bu birinci dalga. Sonra tekrar aynı ok yönünde ikinci dalga. Evet, acele etmeden noktaları birleştirerek, noktalardan dışarı taşırmadan, mümkün olduğunca noktalar açıkta kalmasın. Bakın ben bile bazen açıkta bırakıyorum. Siz sakın öyle yapmayın. Siz çalışkan çocuklarsınız. Siz elinizi kaldırmadan, yorulmadan şöyle bir, evet, bunu da yaptınız. Ben şunu da yapayım. Bunların tamamı siz tamamlamanız için. Evet, bu arada sayfamız önünüzde. Daha önceki boyamaları yaptıysanız bu noktalama işaretlerine geçmişsiniz anlamına geliyor. Bunu da bu şekilde devam ettirirsiniz. Bunu bitirdiğinizde gemiyi boyamaya hak kazanmışsınızdır. Bunu bitirenler gemiyi boyayabilirler. Boyadığınız resmi benimle paylaşabilirsiniz. Evet. Hemen bu gemiyi boyamak için de size bir iki şey verelim, renk verelim. Evet, gemiyi boyamanız için bir iki renk söyleyelim. Mesela burayı şöyle boyayabilirsiniz. Bununla devam edebilirsiniz. Bakın içeriden dışa doğru da şöyle yapabilirsiniz. Çok güzel. Bunları da öyle yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Önce içini başka renk, dışını şöyle başka renk yapalım. Bakın dışını şöyle. Hatta şunun da dışını yapalım öyle. Gördünüz mü? Evet. Bu şekilde gemimizin sonra ana gövdesini, gemimizin ana gövdesini şöyle uygun bir renkle şöyle önce şu çizgiyi birleştirip şöyle bunu yaptıktan sonra şu ana gövdemizi bir başka renkle boyayabilirsiniz. Mesela şöyle alalım. Şöyle farklı bir renkle. Tamamen size kalmış çocuklar. Tamamen size kalmış. İstediğiniz bir renkle böyle boyayabilirsiniz. Evet. Bunu resim olarak tamamlayabilirsiniz. Bir tane daha resim yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet, burada da gördüğünüz gibi çiçeklerimiz var. Çiçeklerimizin önce çocuklar şu bakın şu yapraklarını soldan sağa doğru şurada bakın önce şu yapraklarını bir çizelim. Yapraklarını bir çizelim. Şurayı bakın. Elimizi kaldırmadan bir yaprak, iki yaprak, Üçüncü yaprak. Dördüncü yaprak. Ve şöyle 5 yapraklı bir çiçeğimiz var. Mutlaka bu çiçeğin içerisini de, şu içlerini de mutlaka boyayın. Bütün çiçeklerin yapraklarını siz mutlaka benim yaptığım gibi, hatta buradan bu tarafa da gidebilirsiniz. Terse de gidebilirsiniz. Böyle bu tarafa bakın. Böyle, evet, daha güzel. Böyle gidelim. Sağdan sola doğru. Evet, böyle gidelim. Benim yaptığım gibi çiçekleri elinizi kaldırmadan bu şekilde yaparsanız. Bu çiçekleri tamamlayın. Tamamladıktan sonra da çiçeklerin yapraklarını boyayın. Gördüğünüz gibi çocuklar, kitabımızın ilk 5 sayfasının resimlerini ve çizgilerini çizdik. Boyamalarını yaptık. <clears throat> Bu bizim birinci dersimizdi. Kitabımızdaki birinci dersimizdi. Ben sizleri tanıdığıma çok memnun oldum. Kitaplarınızı boyayınız. Beni takipte kalınız. Mutlaka abone olarak takip ediniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Ali Hoca ile tekrar görüşmek üzere.